Kış aylarında beklenen yağışların gelmemesi barajlardaki doluluk oranını düşürdü. Son dönemlerde mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcaklık Bursa'da da kuraklık alarmına sebep oldu.
BUSKİ Genel Müdürü Güngör Gülenç, küresel iklim değişikliğinden barajların da etkilendiğini ifade etti.
Evet, bildiğiniz gibi küresel iklim değişikliği maalesef Bursa'mız üzerinde de çok etkili oldu. Beklenen yağışlar gelmedi. Son biliyorsunuz bir 15 gün önce yağan karla çok ciddi bir şekilde sevindik. Tabii akabinde soğuklar oldu. Barajımıza yeteri kadar su gelmedi. Ama biz ümit ediyoruz ki o barajdaki su seviyesi bu karların erimesiyle normale gelecek. 2-3 gündür de biz izliyoruz her gün. Yaklaşık Nilüfer Barajı'nda 1,5 metre bir yükselme, Doğancı Barajı'nda da yine günde 70 santim bir yükselmeler bu bizi 2 gündür çok mutlu etti. İnşallah bunların karların erimesi ve önümüzdeki günlerde başlayacak yağmurla da baraj seviyelerimiz makul seviyeye geleceğini ümit ediyoruz.
Gülenç, vatandaşların da su tasarrufu konusunda duyarlı olması gerektiğini açıkladı.
Dişlerimizi fırçalarken, diğer ihtiyaçlarımızı görürken bu muslukların özellikle kısılabildiği kadar, ihtiyacımız kadar kısılması vatandaşın yapabileceği tedbirlerdir. Çamaşır makinaları, bulaşık makinalarının mümkün olduğunca dolu kullanılmasını çok arzu ediyoruz. Mesela bir meyve yiyeceğiz, aldık pazardan meyveyi yıkayacağız. Bunu çeşmede yıkamayalım, bir kaba koyalım. Kabın içerisinde yıkadığımızda çok ciddi bir tasarruf olacaktır. Araçımız var, aracımızı işte yıkamak istediğimizde hortumu tutuyoruz, hortumdan bir sürü su akıp gidiyor. Halbuki bir kova suyla biz arabayı rahatlıkla yıkarız.
Yaşanan kuraklıktan dolayı Bursa'da abonelere suyun tasarruflu kullanılması için mesaj gönderilmeye de başlandı.
Bu şekilde uyarı gönderdik. Yani bu çok önemliydi.